Rüyada adak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Adak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada adak görmek. Adak rüyada bir şey adamak yahut adadığı bir şeyi kurban keserek yahut başka bir surette yerine getirmek verilen sözü tutmaya, korkudan emin olmaya, fayda ve menfaate yahut oruç tutmaya delalet eder. Rüyada adak adamak, kişinin devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.